Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 14 Nisan. Evet, kamerayı net göremiyorum. Güneş vuruyor. Ama az büyüteyim. Araya şurup olacak arkadaşlar bugün. Dün bir ham petek verdim. Bu ara geçen yanılmıyorsam ayın 8'indeydi. Video çekmiştim. Kontrol etmiştik. Evet. Sanırım gözüküyor. Artık gözüktüğü kadar. Zamanım kısıtlı, yemek saatindeyim. 3 kapalı vardı. Bir tane kabarmış vermiştim. Ona yumurta atıyordu anarı. Ayın 8'inde. 3 gün yağmur yağdı. 3 günün sonunda arımız dedim boş durmasın. Bir tane temel petek verdim buna. Evet, bu şurup altı dalak atmış. Erkek arı örüyor buraya. Ben bu araya geçen videosunda bir tane 5 çıtaydı bu. Bir ham bir kabarmış vermiştim ben buna. Kabarmış yavru atıyordu. Ham peteğe kapattılar. Ham peteği buraya vermiştim. Hani bu dedim kapana kadar onu arı oraya koyar. Ondan sonra diğer kapan yavru besledi. Arkadaşlar bugün buna bir tane petek, dün bir tane petek yedim buraya. Ham petek. Şu anda 3, 6, 8 çıta oldu bu. Çıta sayısı. Ertuğrul ustamızın anarısı. Evet arkadaşlar, bu duvar.
Buraya erkek kapatmış. Buraya yavru atmış arkadaşlar duvar çıtasına. Evet, sanırım gözüküyor. Duvar çıtası bu. Yavru atmış. Bunu ben beklemiyordum. Çünkü ben buna bir kabarmış bir de ham petek vermiştim. Evet, şu anda ham petek bu. Bunu kabartmışlar. Geçen verdiğim. Bakalım anarı görebilecek miyiz? Anar burada az önce yumurta atıyor. Arkadaşlar bunda günlük var. Anar bunun üzerinde günlük atıyordu biraz önce. Evet. Anarımız burada. Sanırım gözüküyor. Polen koymuş arkadaşlar. Şu kısmı da günlük atmış. Bu şimdi ikinci çıta günlüklü. Duvar çıtasında yavru var. Üçüncü çıtaya bakıyoruz arkadaşlar. Sütlenmiş ve kapanmış. Ayın 8'i anarı bu çerçeve yavru atıyordu. Arkadaşlar evet, komple çerçeve boydan boya yumurta. Larva yani boydan boya. Ben bu arıyı 5 çerçevede kışlattım. Arı bir çerçeveydi. 3 çerçeve yavru olduğu zaman 2 tane çıta verdim. Bir tane dün verdim. 8 çıta oldu. Evet, kıştan bir çıta çıkan arının durumu arkadaşlar. Kapalı, açık ve polen var. Evet. Günlük yumurta kapanmaya başlamış arkadaşlar. Buradan sökülüyor. Buradan arı tekrar yumurta atıyor. Erkeklerimiz var burada kenarda. Şöyle koyuyorum bunu yerine. Evet arkadaşlar, şimdi 4 çıta kontrol ettik. Bir arı günlük atıyor. 3 tane yavrular var. Geldik buna. Evet. Sökülmüş. Hala sökülüyor. Kapalı arkadaşlar burası. Evet, arı bir rahatsız oldu. Neden rahatsız oldu bilmiyorum ama.
Duman verelim. Evet arkadaşlar, alt çıtasına bakıyoruz. Arkadaşlar sökülüyor burası. Burası da sonradan atılmış. Malum havalar bir ısınıyor, bir soğuyor, bir yağmur yağıyor, arı çıkıyor, çıkamıyor, polen geliyor, polen gelmiyor. Bu dengesizler oluyor. Ama bundan sonra paket yavru göreceğiz. Gördüğünüz gibi. Yani burada bir ayrı yavru alanı, aynı içerisinde farklı bir yavru alanı var arkadaşlar. Burada bir hilal var. Burada ayrı bir hilal var. Evet, bu da kapalı arkadaşlar. Şöyle bıraktık. Şu an altı çıtada yavru faaliyeti var. Evet. Dün verdiğim temel petek. Bunu dün öğlen saatinde verdim arkadaşlar. Bak kabartmış, kabartmış. Gördüğünüz gibi iki tane arı kabartmış. Yalnız beni düşündüren şu oldu. Video çekmeyecektim. Dün temel petek verdim buna. Arıyı açmadım. Duvar çıtasını çektim. Araya temel petek verdim arkadaşlar. Bak arıyı ne halde bulduk bugün? Duvar çıtası yavru koparmış arkadaşlar. Evet. Duvar çıtasını arı yavru atmış. Larvalar var burada. Bunu almayacağım. Yani çerçevenin yerini değiştirmeyeceğim ben. Bu yine duvarda kalsın. Önemli değil. Çünkü diğer çerçeve arkadaşlar kabartmışlar. Anar oraya yumurta atacaktı. Bu yüzden yer değiştirmeyeceğim. Aslında buna bir çıta daha verecektim ama vazgeçtim. Çıta vermeyeceğim ben buna bir daha. Çünkü şuruplu çıkarmam gerekiyor. Veya temel peteği en dışa vermem gerekiyor. Onu yapmak istemiyorum. Arı dalağı ölsün, erkek alsın. Sıkıntı yok.
Keseriz. Varroa mücadelesi yapmış oluruz. Araya tekrar bir tane temeplek gireriz. Evet, görünce bir ıslanmış görünümüzü iyi yanmadı. Evet, arımız sakindi. Ama ben iki tur çerçeve çektim. İki kez üstte çerçeve çektim. Arı biraz rahatsız oldu. Arkadaşlar bu arıya çerçeve vermeyeceğim. Bu şekilde kalsın bu. Ne yapacağım bu arıya? Haftaya kat vereceğim. Evet arkadaşlar, kaliteli arı. Kaliteli arı böyle bir şey. Kışı bir çerçeve geçirdi. Bir çerçeve kıştan çıktı. YouTube'da videolar var bu kovan gelişimi alakalı. Yani karda bu kovanın üstü açık kaldı. Rüzgar uçurdu. Ben bunu büyük kovana aktardığımda 5 derece hava sıcaklığı vardı. Bütün videoları çektim arkadaşlar. YouTube'dan gelişimi takip edebilirsiniz. Bir çıta arı, Belfast 2 çıta, F1'de 3 çıta civarıydı. Şu an maşallah bu kafa kafaya girmiş derse F1'le. Evet arkadaşlar, kaliteli arı işini biliyor. Ertuğrul hocamıza teşekkür ediyoruz buradan.
Evet, şu yarısına doldurduk. Diğerinde kalsın. Arkadaşlar bu kovanın gelişimini yıl boyunca size paylaşacağım. Yani kat atımı olsun, bal akımı, baldan sonraki durumunu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şubat ayında bir çıta arı neler yapabiliyor? Özellikle arıyı sıkıştırın. Sık arı iyi gelişir. Diğer arkadaşlar da bunu görmüş olur. Arı kaliteli olacak arkadaşlar. Sıkıştırma düzen arı hastalıklardır. Arıda hastalık varsa sıkıştırırsın. Hoşça kalın. Hepinize iyi sezonlar diliyorum.